Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir maske modeli çalışacağız. Daha önce ben iki tane maske videosu paylaşmıştım. Bir tanesi tığla yapılan maske videosu, bir tanesi de şiş ile yapılan bir maskeydi. Ben yine şiş ile yapılan bir maske göstermek istiyorum size. Öncelikle şöyle pamuk koton bir ipimiz var. Markasını hemen vereyim. Lanoso Kiwi Plus, renk kodu 911. Yine pamuk koton ipte çalışın siz de. Bu ipler koton olduğu için, naylon karışımında olmadığı için daha güzel oluyor. Çünkü bütün gün ağzınızda duracak bir ürün bu. Hemen yapımına geçelim maskemizin. Öncelikle 3 numara şişimize 20 ilmek atıp geliyoruz. Şişimize 20 ilmeğimizi attık. Ben diğer şiş ile yapılan örgü maske videomda bir ters bir düz olarak yapmıştım lastiğini. Şimdi farklı yapmak istiyorum. Bu lastiğini pirinç örgü yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne geçirip yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak birinci sıramı örüp geliyorum. Birinci sıramızı bir ters bir düz olarak ördük. Şimdi arkadaşlar pirinç örgü modeli, benim sadece pirinç örgü gösterdiğim bir videom var. İsterseniz onu izleyerek daha net anlayabilirsiniz. Şimdi yine burada da size göstereceğim. Pirinç örgü modeli düzün üzerine ters, tersin üzerine düz olarak giden örgü modelidir. Yani arka yüzde de ön yüzde de düzleri ters, tersleri düz öreceğiz. Hemen göstereyim nasıl olduğunu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bu ilmeğimiz ters. Ters geldi yani bu ilmeğimiz. Bakın şunlar ters ilmektir. Şu gelenler de düz ilmektir. Bunu yapa yapa anlayacaksınız. Ters gelen ilmeğimi düz örüyorum. Düz gelen ilmeğimi ipimi öne alıp ters örüyorum. Ters gelen ilmeğimi düz örüyorum. Düz gelen ilmeğimi ipimi öne getirip ters örüyorum. Bu kadar basit, çok zor bir ayrıntısı yok bu örgünün. Düzleri ters, tersleri düz öreceğiz. Her iki sırada da hem arka yüzde hem ön yüzde düzlerimizi ters, terslerimizi düz öreceğiz ve pirinç örgüyü elde etmiş olacağız. Ben pirinç örgü örerek şimdi bu lastiğimi 3 santim kadar örüp geliyorum.
3 santim ördüm lastiğimi. Bakın pirinç örgümüz bu şekilde oluyor. Ayrıntılı izlemek isteyenler için pirinç örgü nasıl yapılır videomu izleyebilirsiniz. Hemen şimdi düz örgümüze geçiyoruz. Artık maskemizin düz kısmındayız. Burası düz kısmımız olacak. Ve birinci ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3 ilmek örüyorum. Bir kere bakın zaten şu işaret parmağımda normalde dolanmış vaziyette ipim. Şu baş parmağımı bu şekilde dolayarak gizli artırma dediğimiz teknikle sağ şişimize bir ilmek atıyoruz. 3 tane düz örüyoruz. <clears throat> Bir tane artırıyoruz. 3 düz örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bu şekilde 3 düz 1 artır olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters örüp geliyoruz. Evet, ben pirinç örgü modelimi ördüm. 3 santim. Şimdi örneğimizi yapmaya geçiyoruz. Lastiğimizin düz kısmına geçiyoruz artık. Burada artırma yapacağız bu sıramızda. Pirinç örgüyü tam bu videomda anlayamamış olanlar için pirinç örgü nasıl yapılır videomu izleyebilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2, 3 ilmek düz örüyorum ve baş parmağıma dolayarak yine gizli artırma tekniğiyle bakın baş parmağımı bu şekilde dolayarak sağ şişime bir ilmek takıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek gizli artırıyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bu şekilde baştaki 3 ilmeğimizi normal ördük artırmadan aralarında. Sonra 1 artır 1 ör, 1 artır 1 ör olarak son 3 ilmek kalana kadar burada 3 ilmek kaldığında da burada artırma yapacağız. Buradaki artırmaya kadar hep her ilmeğin arasında birer ilmek artırıyoruz. Yani toplamda 14 ilmek artırmış olacağız. İlmek sayımız 34'e çıkmış olacak. Bu şekilde bir ör bir artır olarak ilmeklerimizi bu sıramızı örüp gelelim.
Artırmalarımızı yaptıktan sonra toplam ilmek sayımız 35. Ben az önce yanlışlıkla 34 dedim. Buradaki son artırmamızı da yaptıktan sonra toplamda 15 ilmek artırmış oluyoruz. 20 ilmekle başladığımız için şu anda şişimizde 35 ilmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 10 santim ya da yüzünüze göre 11 santim boyunca ön yüzde düz, arka yüzde ters örüp geliyoruz. 11 santimetre ördüm geldim. Örgümüz bu şekilde şu anda. Şimdi yine 20 ilmeği düşüreceğiz diğer lastiğimizi yapmamız için. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2, 3 ilmek örüyorum. Ve bundan sonraki her iki ilmeği birlikte örüyorum. Yani kesim yapıyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz bakın. Her iki ilmeği birlikte örerek kesim yapmış oluyoruz. Son kez burada kesimimi yapıyorum bakın. Son kez bu iki ilmeğimi kesiyorum. Son iki ilmeğimi kesmeden normal örüyorum. Sayıyoruz ilmeklerimizi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tekrar 20 ilmeği düşürdük örgümüzü. Bundan sonra yine pirinç örgümüzü yapacağız. Tersinde bütün ilmeklerimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Ve her iki tarafta da hem düzünde hem tersinde terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters örerek buradaki pirinç lastiğimizi yapıyoruz 3 santimetre ve sonra örgümüzü bitiriyoruz. Artık örgümüzü bitiriyoruz. Bu lastiğimizi de yaptık bakın. Şimdi örgümüzün kenarını yapacağız.
Burada pirinç örgü yaptığımız için bitirmeyi de pirinç örgüyle yapıyoruz. Örgümüzün kenarı düzgün olması açısından düz gelen ilmekleri tersinden alarak bu şekilde tersinden alarak içinden geçireceğiz. Ters gelen ilmekleri de düz alarak içinden geçirip kenarını yapmış olacağız. Örgümüzün kenar işlemini de yaptık. Şimdi şişimizi bırakıyoruz. 3 numara bir tığ alıyorum ben elime. Ve ipimi koparmadan burada zincir olarak devam ediyorum. Kendi kulağınıza göre ya da yaptığınız kişinin kulağına, yüzüne göre bu zincirin uzunluğunu, kısalığını ayarlayıp sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Ben şimdi 35 tane zincir çekeceğim ve karşıya, buradaki köşeye batacağım. 35 zincirimi çektim. Örgümü bu şekilde tutuyorum ve tam karşı köşeye tığımı batıyorum ve içinden geçirip bu şekilde sabitliyorum. Bakın, zincirimizi yapmış olduk. Şimdi aynı işlemi karşıya, buraya ipimizi bağlayıp 35 zincir çekip buraya bağlamasını yapacağım ve örgümüzü bitireceğiz.
Evet, ben maskemi tamamlayıp geldim. Diğer zincirimi de yaptım. Bakın gayet güzel bir maske oldu. Küçük gibi görünüyor olabilir ama benim yüzüme uygun bir maske bu. Şu anda bu sayılarla bir yetişkinin yüzüne olacak şekilde benim çenemin altından burnuma kadar ağzımı kapatıyor. Bu şekilde göstereyim. İç kısmında gayet geniş. Yine siz buralarına zincir yapıp içerisine peçete ya da ıslak mendil koyarak da kullanabilirsiniz. Bunu da diğer videoda göstermiştim. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. İzlemeyenler için söylüyorum. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben bunu da yapmadım bunu. Videolarım devamlı gelmesini isterseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.